Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim yepyeni haberimize. Dizi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Kerem Bürsin ve Hande Erçel magazin dünyasının en çok konuşulan isimleri oldu. Yeni projelere için çalışmalara başlayan Bürsin, yapımcı Burak Sarıyaşar ile bir araya geldi. Görüşme sonrası gazet, gazetecilerin sorularını yanıtlayan oyuncu Hande Erçel'le evlilik sorusuna verdiği yanıtla şaşırttı resmen arkadaşlar. Sanat dünyasının gözde çiftlerinden olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in evlenmeleri beklenirken yakışıklı oyuncudan şaşırtan açıklama geldi. Ee, anında tüm detayları, haberleri duymak, bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker T V kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.